Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli bir Kıbrıs tatlısı yapacağız. İlk olarak şerbetinden başlayalım. 1,5 su bardağı şeker, 2 su bardağı suyu tenceremize koyalım. Ocağımızın altını yakalım ve 15 dakika kaynamaya bırakalım. 15 dakika sonra bir tane şekerli vanilin ekleyelim. 1-2 tur karıştırıp ocağın altını kapatalım ve şerbetimizi soğumaya bırakalım. Kek hamurumuz için 3 tane yumurtayı kasemize kıralım. Yarım su bardağı şeker ekleyelim. Çırpıcı ile güzelce çırpalım. Çırpıcı yerine siz mikser kullanabilirsiniz. Şekeri iyice eriyene kadar, köpük köpük olana kadar çırpmaya devam edelim. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı dövülmüş ceviz, 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı hindistan cevizi ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Katı kıvamlı bir kek hamuru elde edeceğiz. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin ekleyelim. Tekrardan karıştırmaya devam edelim. Bu arada vanilin kullanmak sizin isteğinize kalmış. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Kek harcımızı kenara bırakalım. 1 yemek kaşığı sıvı yağ koyduğumuz orta boy dikdörtgen borcamımızı güzelce fırçayla yağlayalım. Beni hangi şehirden izliyorsanız lütfen yoruma yazınız. Yağladığımız borcamımıza kek harcımızı dökelim. Dilerseniz siz bu ölçünün 2 katını kullanıp daha büyük bir fırın tepsisinde yapabilirsiniz. Kek harcımızı eşit şekilde borcamımıza yayalım. Kanalıma destek olmak için abone ol tuşuna basıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kek harcımızı her yerine eşit şekilde yaydıktan sonra önceden ısıtılmış 160 derecelik fırında 30 dakika pişirelim. Bu şekilde piştikten sonra fırından çıkartalım. Sıcak olan kekimizin üzerine önceden hazırladığımız soğuk şerbetimizi dökelim.
Şerbeti döktükten sonra dinlenmeye bırakalım. Diğer taraftan kremamızı hazırlayalım. 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı buğday nişastası ve 1 tane şekerli vanilin ekleyelim. Topaklanmaması için çırpma teliyle güzelce karıştıralım. Karıştırma işlemini koyu kıvamlı olana kadar devam ettirelim. Kıvamı bu şekilde olduktan sonra ocağımızın altını kapatalım ve üzerine bir paket krem şanti ekleyelim. Mikserle 2-3 dakika çırpalım. Böylece kremamız pürüzsüz kıvamda olacak. Kremamızın kıvamı gayet mükemmel oldu. Şerbetini tamamen çeken kekimizin üzerine hazırladığımız kremamızı dökelim. Her yerine eşit şekilde dağıtalım. Tarifimde aklınıza takılan bir yer varsa lütfen yorum kısmına yazınız. Siz bu tatlıyı dilerseniz akşamdan da hazırlayabilirsiniz. Çünkü sütlü tatlıların dinlenmesi lezzetini daha çok arttırıyor. Kremamızın üzerine bir su bardağı Hindistan cevizi serpelim. Elinizle daha kolay serpebilirsiniz. Tatlımızı dolapta en az 2-3 saat dinlenmeye bırakalım. Dinlenen tatlımızı dolaptan çıkartıp dilimlerini ayıralım. Dilimlerin büyüklüğünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz.
Hem şerbetli hem sütlü tatlı olarak ikisi bir arada. Mükemmel bir lezzet şöleni. Dilimlerini ayırdığımız tatlımızın üzerine çilek dilimleriyle süsleyelim. Siz mevsimi olan herhangi bir meyveyi de kullanabilirsiniz. Ben çilek kullanmayı tercih ettim. Üzerine fıstık, ceviz, badem gibi yemişler de koyabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu mükemmel tatlıyı mutlaka sizin de denemenizi tavsiye ederim. Bu tatlı gösterişli ve şık sunumuyla sofralarınızı süsleyecektir. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.